Arkadaşlar Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün logaritmik fonksiyonlarda arkadaşlar logaritma özelliklerine devam edeceğiz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. sekizinci özelliğimiz şu. Buradaki a ile şuradaki x'i yer değiştirebiliyoruz arkadaşlar şu şekilde. Yani şöyle gösterelim. Logaritma a üzeri logaritma x üzeri y dersek burada y ile a'yı yer değiştirebiliriz. Y üzeri logaritma x tabanında a olur arkadaşlar. Şimdi eğer burada yer değiştirirsek ne oldu? X üzeri logaritma a tabanında a oldu. E bunun da cevabı nedir? Şurası bir zaten x'tir direkt. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar. A ile C yer değiştirebilir. Burada da görüyorsunuz. Şimdi örneğimizde incelersek daha rahat anlayacağız. üç ile E'yi yer değiştirebiliriz arkadaşlar. Neden? Çünkü E üzeri logaritma E tabanında üç. E bu üç ile E yer değiştirebiliyoruz kuralımız gereği. üç üzeri ln E olur. E, ln E nedir? birdir. Yani buradan cevabımız nedir? üçtür. Şu kısma baktığımızda da arkadaşlar ne olur? on ile beş yer değiştirebilir. beş üzeri logaritma on olur. E, logaritma on bir. O zaman burası nedir? beş. E bizden üç artı beşi istiyor. Cevabımız ne olur arkadaşlar? sekiz. Diğer sorumuz. Burada da arkadaşlar yapacağımız işlem şu olacak. X ile onu yer değiştirmek olacak. Şuradan X ile onu yer değiştirmek olacak. Neden arkadaşlar? Şu sebepten dolayı. Şu sonuca bakıyorsunuz. Nedir? iki çarpı on üzeri üçtür. Tabanda on olduğu için buradaki tabanlarda da onu elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu sebeple on ile x'i yer değiştiriyoruz. Ne olur? on üzeri logaritma iki tabanında x artı burada ne olacak arkadaşlar? on üzeri logaritma iki tabanında x eşittir nedir? iki çarpı on üzeri üç olur. E, bunları topladığımızda ne gelecek arkadaşlar? Aynı terimler olduğu için iki çarpı on üzeri logaritma iki tabanında x olur. E bu da nedir? iki çarpı on üzeri üçtür. E, ikiler gitti. on üzeri logaritma iki tabanında x on üzeri üçe eşit ise logaritma iki tabanında x neye eşittir? üçe eşittir. E buradan da x'i çekersek arkadaşlar ne olur? iki üzeri üç olur arkadaşlar. Cevabımız sekizdir. Şimdi bir de sen dene kısmına geçiyoruz. Arkadaşlar burada e ile beşi yer değiştirirsek şurada zaten ln e bir. Yani burada e ile beşi yer değiştirmemize gerek yok. Buradaki e ile buradaki beşi yer değiştirirsek eğer beş artı beş üzeri ln olur. Ln zaten birdir. Sonucumuz ne olur arkadaşlar? on.
İkinci sorumuz. Burada da arkadaşlar yedi ile üçü yer değiştirelim. üç üzeri logaritma yedi tabanında yedi artı burada da arkadaşlar yedi ile üçü değiştirelim. yedi çarpı logaritma üç tabanında üç. E burası bir, burası bir, sonuç on. Arkadaşlar şununla şunu yer değiştirmemizin sebebi şu tabandan dolayı. Taban yedi olduğu için üstü de yedi yaparsak bir olacak. Bu sebeple üç ile yediyi yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde burada da üç ile yediyi yer değiştirdik. Üçüncü soruya bakıyoruz. Bu soruda da arkadaşlar şu biri e, logaritma iki tabanında iki şeklinde yazabiliriz. bir eşittir logaritma iki tabanında iki. O zaman arkadaşlar şu kısmı düzenleyelim. iki üzeri logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında beş. E buradan ne gelir arkadaşlar? iki üzeri logaritma iki tabanında on olur. Üstler çarpılıyordu. on ile ikiyi yer değiştirirsek on üzeri logaritma iki tabanında iki olur. Bu birdir. Cevap ondur. Dördüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu sorumuzda da bir bölü üç ile beşi yer değiştireceğiz. beş üzeri logaritma üç tabanında nedir? üç üzeri eksi birdir. Neden? bir bölü üç eşittir üç üzeri eksi birdir çünkü. E, eksi biri katsayı olarak alırsak beş üzeri eksi bir çarpı logaritma üç tabanında üç. E, burası zaten bir. beş üzeri eksi bir nedir arkadaşlar? bir bölü beştir. Beşinci soruya bakıyoruz. Burada da arkadaşlar iki ile üç, iki ile x'i yer değiştireceğiz. Sebebi de şudur arkadaşlar. Logaritma üç tabanında x eşittir on altı. on altı nedir arkadaşlar? iki üzeri dörttür. Bu sebeple tabanlar aynı olsun diye iki ile x'i yer değiştirdik arkadaşlar. O zaman logaritma üç tabanında x ne olur? dörde eşit olur. Yani x nedir? üç üzeri dörttür arkadaşlar. Cevabımız seksen birdir. Altıncı soruya bakıyoruz. Burada da arkadaşlar şimdi e, ifademiz şu olacak. dört ile x'i yer değiştireceğim. Sebebi şudur. dört üzeri logaritma üç tabanında x. E, aynısı olduğu için arkadaşlar direkt çarpı iki yazabilirim. Eşittir otuz iki. otuz iki ile iki sadeleşirse on altı. Peki on altı nedir arkadaşlar? dördün karesi. Tabanlar aynı olsun diye x ile dördü yer değiştirdik. Peki arkadaşlar şimdi logaritma üç tabanında x neye eşitmiş? ikiye eşitmiş. E, x nedir arkadaşlar? üç üzeri ikidir. Yani dokuzdur. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.